Bu ev genci olayına girmek istiyorum burada.
Yok, bir de ev genç varmış bu.
Bir hafta önce TÜİK rakamları açıklandı bununla ilgili.
Evet.
Şu an gençliğin %25'i ev genci haline dönüşüyor.
Nedir?
Bu da sayısı yaklaşık 5 milyon.
Ev gencinden kastın evden dışarı mı çıkmıyor mu yani?
Ev gencinden kastettiğimiz olay okumuyor, çalışmıyor, evden dışarı çıkmıyor, bilgisayarın başında oturuyor.
Yan gelip yatıyor. Evet.
Yani böyle bir gençlik oluştu şu anda. Yaklaşık 7-8 yıldır var ama her yıl %10, %20 katlanarak büyüyerek geliyor şu anda böyle bir gençlik var.
Sorumluluktan kaçan. Hmm.
Evet.
Bununla ilgili de TÜİK rakamları açıkladı bu bayram, Gençlik Bayramı'ndan bir hafta önce açıkladı.
Evet.
Üzerine kimse durmadı bu ev genciyle ilgili. Daha önce birkaç defa bakan konuşmuştu. Milli Eğitim Bakanı konuştu, diğerleri konuştu.
Aile Bakanı falan.
Bu bakan değil, daha önceki bakan konuşmuştu. Ama dikkate almadı kimse. Dikkate almadı ve sayı katlanarak gidiyor. Adam evin içerisinde oturuyor, genç. Yani 18, 25, hatta bu 30'a kadar çıkanlar oldu bu.
Evet.
Evin içerisinde. Bu ev kızlarıyla eşitlendi şu anda.
Kız erkek fark etmiyor yani.
Ama eskiden ev kızları evde iş yaparlardı,
Yok,
Evet. Annesine yardım ederdi.
çalışırlardı.
şimdiki ev kızları
Şimdi biliyorsun yemek sektörü de aloyla geliyor.
geliyor. Ev kızları da aynı okumuyor, çalışmıyor. Onun gibi.
Öyle evet. Yani eskiden diyorum ev kızlar evde olurdu ama ev işlerinde çalışırlardı.
Yani bu gençlerin 5+5'e dönüştü. 5 milyon kız, 5 milyon erkek şu anda evde oturuyor.
10 milyon tekabül ediyor.
10 milyon kişi evde oturuyor. Çalışmıyor, üretmiyor, sokağa çıkmıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Sosyal medyayla vakit geçiriyorlar.
Sosyal medyası var. Bilgisayarın içerisinde sanal bir dünyada yaşıyor.
Sanal bir.
Yani sanal bir dünyada çiftçilik yapıyor, hayvan yetiştiriyor, otomotiv yarıştırıyor falan, hep sanal dünyada.
Evet.
Kapısına yiyecek annesi bırakıyor. Annesi olmadığı zaman da getir götür işlerine giriyor. Oradan getirip bırakıyor.
Evet.
Evden dışarı çıkmıyor. Zaten artmayan bir nüfusumuz var. Ciddi ama krizdeyiz bu nüfusla ilgili. Bir de var olan nüfusumuz da bu şekilde heder edilmiş durumda.
Evet. Evet.
Bu ailelerle ilgili çok ileride ciddi sıkıntılara yol açacak bu. Yani şu an için
Mesela bugün niye bu şey yapılmıyor yani bu konu bir oturumla yansıtılmıyor, gençlere anlatılmıyor.
Geçeriz. Çok güzel. Evet.
Hem gençler olsun hem psikologlar işte, PDR'ciler, sosyologlar
Evet. Hüseyin Bayrak'a göre onlar torbacıydı.
oturup tartışabilirler. Yani tartışma neticesinde evde oturanlar da
bu işi psikologlar veya da psikiyatrlar çözemeyecekler. Yani daha çok sosyolojik
hayır ben tartışılması yani.
Hmm.
Bugün bu niye tartışılmaz mesela? Sen bunu bir sorun olarak dile getirmiyor musun şu an?
Sosyologlar bu işi.
sorun şu an ve Türkiye'nin en büyük
Sorun evde Türkiye'nin.
Dünya sorunu ya, Türkiye değil sadece.
sorunu.
Evet, bu sorunun gündeme taşınması
Türkiye'nin en büyük sorunu
Yani sorumluluk yüklenmesi lazım bu gençlere.
lazım. Gündeme alınması lazım. Konuşulması lazım.
Aslında sorumlulukları yok.
Tamam dedik yani. Şimdi sen bahsediyorsun ev genç ve böyle bir sorun var. Var tamam.
Evet.
var.
Yani az önceki bahsettiklerimiz.